Herkese selam arkadaşlar. Karen, bugün ne yapıyoruz biliyor musun?
Evet.
Ne yapıyoruz? Evet, bugün çok eğlenceli bir oyun oynuyoruz yine arkadaşlar. Şimdi saniyemiz olacak, tamam mı?
Bunun içinde çim var.
Onun için su yok.
Bunun da var.
Saniyemiz olacak.
Bunun içinde çim var.
20 saniye boyunca, bir dakika dinler misin? 20 saniye boyunca gözü kapalı buraya kaç tane top atarsan kazanacaksın.
Ay ben taş. Ay sen
Taş kağıt makas yapacağız. Hadi başlıyoruz. 1, 2, 3 yap. Taş, kağıt, makas.
Bir, iki, üç.
Kırt kırt kırt. Yani ben yapıyorum. Bunu istemiştin değil mi?
Evet.
Şimdi bunu takıyoruz gözümüze. Karen. Dur ama ben kronometreyi nasıl şey yapacağım ki? Bekle. Bir dakika. Sen bunu anlayabilir misin?
Anlıyorum.
Dur bak ne yapacağız biliyor musun? Ben sana söyleyeceğim. Şimdi söyleyeceğim ben sana.
Ben başlayayım.
Şimdi ben bunu başlatacağım ya. Şurası 20 olacak. Tamam mı? Şu 0 var ya. 2 olacak. Bir bana dur, dur diyeceksin. Bak şimdi göstereceğim ben sana nasıl olacağını. Bak şimdi. 10 oldu bu, tamam mı? 1 oldu ya burası. Şu 1 bak. Bu. Tamam mı anneciğim?
Ben elimde tutayım.
Bekle. Bekle, elinde tutabilirsin. Bekle bir. Bak. Şimdi 2 oldu ya bu. Dur diyeceksin bana, tamam mı? Tamam mı anneciğim? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Başlat dediğimde başlatacaksın. Evet şimdi gözleri kapalı.
Elimde tut.
Başlıyoruz. O maviye bas, ortaya bas, başlasın. Başladı mı?
Başladı.
Ay dur bir dakika, şöyle kapatayım güzelce. Alabiliyor muyum acaba? Aldın mı? Öbürü nerede?
Mavi, mavi.
Sen dakikaya bak, saate bak.
Dakika 10 dakika.
10 saniye mi oldu daha?
Evet.
Ay dur. Ay, yok, öbür eli kullanmayacağız.
Anne bir oldu. İki oldu.
Oldu mu?
İki oldu.
Süper. Aa, iki top mu atabildim daha ya? Tüh. Şimdi sıra sende. Gel bakalım.
Acaba ben anne reklam seçeceğim.
Acaba alabilecek misin? Dur.
Ay çok heyecanlıyım.
Görmüyorsun değil mi?
Hayır.
Tamam, bir dakika dur, ben sana göstereceğim. Şurada Karencim. Tamam mı? Burada toplarım var. Buraya atıyorsun. Ben iki tane attım arkadaşlar. 2. Bir dakika dur, başlamadı. Başlattım.
Böyle mi?
Almaya çalıştı. <laughs> Hadi. Hadi. Evet, çok güzel. Ay, elini elini, hayır. Öyle değil, kabul etmiyoruz. Bu elini kullanmıyorsun. Bir tane elinle. Hadi devam. Devam, çabuk çabuk, hadi az kaldı. Az kaldı, hadi. <laughs> Hadi. Ters sokuyorsun kaşığı Karen, bitti. Aç bakalım. <laughs>
Yani ben böyle yapmıştım ama.
Ama toplar gelmedi Karen. Hadi yine aynı şekilde.
Bakalım şimdi ben ne yapacağım?
Ben sana alayım buradan.
Şöyle, tamam. Şey nerede? Başlattım de.
Başlattım.
Başlattın mı? Bak bu eli kullanmıyoruz, tamam, tek elle.
Evet, yakala çayı.
Doğru yere koyuyorum değil mi?
Evet, ben onu yaklaştırdım.
Aldın mı? Aldım.
Bir tane daha çay aldım.
Sen saniyeye bak.
Kımcım.
Dakika doldu mu?
Olmadı.
2 olmadı mı daha?
İlk oldu.
Oldu mu? Tüh be.
Bak.
Süpersin Karen sen ya.
Tepene.
Wow. Bu sefer 3 tane almışım. Karen bak şimdi benim nasıl yaptığımı öğrendin mi anneciğim? He? Benim nasıl yaptığımı öğrendin mi? Öyle değil. Şimdi hile yapma.
Çayılmıyor mu?
Hayır. Böyle bak. Hangi elinde daha güzel tutabiliyorsun kaşığı? O elinde mi? Tamam, bunu da alıyorsun, buraya atıyorsun. Tamam mı? Evet, aynen öyle yapıyorsun. Bekle şimdi gözleri kapatacağız.
Böyle mi?
Evet, bekle.
Aa.
Arkanı bir dön. Şöyle. Bir dakika, hay başlatacağım.
Alabildin mi?
1, 2, 3 başladı. Alamadın. Hadi evet. Haydi be, düştü hadi. Çabuk alıyorsun hadi.
Bu ne?
Almıştın, kaldır. Evet koy, bravo. Hadi bir daha. Dibine de aldır. Dibine dibine, hadi hadi çabuk çabuk. Evet süpersin. Evet bravo. Evet dur, bitti. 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 Şimdi açıyoruz.
Wow, güzel.
2 tane aldın. Evet süpersin anneciğim. 2 tane topumuzu koyuyoruz. Şimdi sıra bende. Kaç? İkişer tur oldu değil mi? Kaçta bitirelim?
Gözlerime baksana.
Evet. Kaçta bitirelim? 3'te mi? 4'te mi? Bakalım bir daha oynayalım da.
Böyle.
Tamam. Bekle şimdi. Sen, ben şunu takayım öyle başla. Tamam mı? 2'ye dikkat et. Burası 2'ye dikkat et. Tamam mı anneciğim? Geçmesin, haksızlık olmasın. Tamam mı kızım? Tamam mı?
Bekliyorum.
Başlat. Başlattın mı?
Başlattım. 1, 2, 3. Bakayım.
Alıyorum değil mi? Bak Karen nasıl aldığıma bak. Ay alamadım. <laughs>
Wow, bu yavru tamam. 2 tane çay aldım şundan. Ve kımcı aldım.
Bak nasıl alıyorum gördün mü? Nasıl alıyorum bak.
Ve bak.
Süreye bak süreye. Bitti mi?
Bitmedi.
2 olmadım daha.
Yakaladı.
Oldu mu? Tüh be alamadık. Ya süper. Anında haber veriyor arkadaşlar. Öğrendi biliyor musunuz? Wow! Karen hızlanmalısın. Bak benim toplarım çoğaldı, hızlanmalısın.
Oh, oh.
Dur bekle şimdi gözünü kapat. Dur gözünü kapatalım bir. Hadi. Hızlanmalısın anneciğim, tamam mı?
Neden öyle yapıyoruz?
Çünkü oyunun kuralı bu, görmeden alıyoruz. Görürken zaten alırsın, gözü açıksan bir sürü alırsın. Tamam. Şimdi al eline. Hangi elini tutabiliyorsan bu elini daha kolay aldın. Al. Şimdi başlatıyorum. Ay dur, kapan telefon. Bekle.
Başla. Evet. Oy. Yavaş. Evet aldın aldın. Aldın. Evet aldın. Aldın kaldır. Düz kaldır. Evet evet devam. Devam. Evet. Evet hadi. Hadi. Burada burada ben sana götürüyorum. Alamadım bir daha. Devam. Hadi az kaldı. Ay, dibine daldır. Dibine daldır anneciğim. Dibine daldır. Hadi. Hadi dibine daldır.
Da.
Öbür elini kullanmıyorsun. Hadi. Son. 3, 2, 1. Kaşığı düşürdü. Gitti. Öbür topumuz gitti. Öbür top nereye gitti? Koltuğun altına. <laughs> Olsun, 2 tane aldın.
Oo, güzel.
Süper. Süpersin.
Beni iki biraz çok oldu.
Evet. Olsun ama güzel devam ediyorsun. Güzel gidiyorsun. Tut. İlk
Gözlerim biraz acıdı gibi.
başta yapamamıştın ama şimdi güzel. Başlat.
Başlattım.
Ay bu elimi kullanmıyordum. Ben de şaşırıyorum. Bak, aldın mı ya?
Adam
Bak böyle Karen yavaş yavaş nasıl alıyorum görüyor musun?
görüyorum. Hiç anlama. İçinde de aldım.
Alamıyorum şimdi. Azaldım toplar. Aldın mı?
Aldım.
Saniyeye bak. 2 oldu mu?
Aa, 3 oldu.
Ha?
2.
Ah olmuş süper. Tam açtım 2 oldu ya.
Na na na.
Evet 3 tane alabildim bu sefer. Toplarım burada.
Siyah
Bekle. <laughs> Hayır. Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bir. Bir dakika. Mızıkçılık yok Karen, tamam mı?
Topladım bile.
Hayır toplamadım bile. Mızıkçılık yok, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Görme. Heh. Şunları atayım.
Bir bakayım.
Hadi. Bakamazsın.
Başka mı? Al şunu.
Sen al. Ha, öbür elini tut. Heh. Başlatıyorum. Başlattım. Dibine daldır. Dibine daldır. Dibine daldır. Evet aldın. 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 Ters çevirme kaşığını. Aldın. Aldın ya. Ters çeviriyorsun. Hadi. Hadi. Bak yine ters çevirdin. Dibine daldır. Dibine daldır kaşığını. Evet. Evet süpersin. Bak yine. Hayır olmadı. Hadi. Evet bak alıyorsun. Ters çeviriyorsun. Evet aldın bak şu anda aldın. Al. Evet. Evet aldın. Ters çevirme kaşığını. Koy şimdi. Koy şimdi. Süper. <laughs> Hadi devam devam. Hadi az kaldı. Çok az kaldı süren. Hadi. Hadi aldır. Hadi alıyorsun. Bitti.
Alamadım. Ama yine de aldım.
Bir tanecik aldım. Evet. Son tur olsun mu?
Benimki biraz 3 tane oldu.
Olsun. Son tur tamam mı?
Durduralım.
Durduralım. Sıfırlayalım. Hı. Hadi. Kapatıyorum. Başlat. Başlattın mı? Başlattın mı?
Karen. Söylesene başlattım diye. Baştan. Hadi. Başlattın mı?
Başlattım.
Tamam. Ay kapatayım. Aldın mı?
Aldım. Tamam, evet. Ben senin için tutuyorum anne, merak etme.
Aldın mı? Aldım. Dakikaya bak.
İşte.
Alamıyorum. 2 oldu mu?
2, 2, 2, oldu.
Oldu mu?
İki oldu.
Tüh be ya, sana laf anlatacağım derken var ya. Neyse olsun, 2 tane almışım.
Dur, ben sana koyayım.
Ver şimdi sıra sende.
Ama bir şey oldu.
Karen son tur. Bak 2, 4, 6, 7 tane top var burada. <laughs> Bakalım gözlerini kapatınca ne yapacaksın Karen? Karen ama topları dağıtıyorsun. Anneciğim neden böyle yaptın? O zaman seni yenildi sayıyorum. Yapacak bir şey yok çünkü topların hepsini karıştırdın. <laughs> Yapacak bir şey yok. Burada kaç tane top vardı? O zaman topluyoruz. Karencim maalesef ki gel otur. Gel otur. Yapacak bir şey yok. Yenildin yine Karen. Diyecektim ki bu topların hepsini alırsan, hatta üçünü de alırsan sen kazanmış olacaksın diyecektim. Ama sen mızıkçılık yaptığın için kaybettin. Yapacak bir şey yok.
Kazandım.
Kaybettin. Kaybetmeye alışacaksın Karencim.
Yam.
Maalesef arkadaşlar Karen <laughs> mızıkçılık yaptığı için bu sefer kayıp yaşadı.
Yam.
Yapacak bir şeyimiz yok. Ama çok eğlenceli bir oyundu değil mi? <laughs> Evet, bu oyunları böyle oynayarak devam edeceğiz. Hadi gel arkadaşlara veda edelim anneciğim.
Beğenmedim.
Yavaş kızım dur.
Beğenmedim.
O zaman arkadaşlar biz çok eğlenceli bir oyun oynadık. Karen hep kazanamayınca beğenmiyor zaten. Artık öğrenmişsinizdir oyunu. Yapacak bir şey yok. Kazanmak da var, kaybetmek de var. Değil mi?
Kaybetmek yok.
Var. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın.
Mamaya beğenmeyi unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.